Herkese merhaba. Bugün sizi dünyanın en turkuaz sularına sahip bir ülkeye götürüyorum. Bahamalara. Ama durun bir saniye. Eğer aklınızda sadece lüks yatlar ve o meşhur beyaz kumsallar canlanıyorsa sıkı durun. Çünkü o resmin arkasında çok ama çok daha fazlası var. Şöyle bir anlığına gözlerinizi kapatıp düşünün. Bahamalar dediğimde aklınıza ne geliyor? Muhtemelen o kartpostal gibi manzara, değil mi? Sonsuz bir kumsal, masmavi bir deniz, belki elinizde soğuk bir içecek. İşte biz bugün o kartpostalın arkasını çevireceğiz. Çünkü o lüks yatların gölgesinde kimsenin konuşmadığı kaybuk bir kabilenin trajedisi yatıyor. O mükemmel kumsallar bir zamanlar tarihin en azılı korsanlarının kurduğu bir cumhuriyetin ta kendisiydi. Ve o huzur dolu tatil hayalinin ortasında, evet evet yanlış duymadınız, yüzen domuzlar var. Hadi o zaman Karayiplerin o bilinmeyen yüzüne doğru bir yolculuğa çıkalım.
Hadi ilk sırla başlayalım. Bu sır adaların o akıl almaz renginde gizli. Yani o gördüğünüz turkuaz var ya, o bir Instagram filtresi falan değil. Tamamen gerçek, doğal bir büyü adeta.
Ve bu güzelliği sadece biz söylemiyoruz. Düşünün, uzayda tam bir yıl geçirmiş bir NASA astronotu Scott Kelly, dünyaya döndüğünde ne diyor biliyor musunuz? Uzaydan gördüğüm en güzel yer Bahamalardı. Yani bütün gezegeni tepeden görmüş birinin favorisi burasıysa orada gerçekten de çok özel bir şeyler var demektir. Peki ama nasıl oluyor da bu renk ortaya çıkıyor? İşin sırrı adaların isminde saklı aslında. İspanyollar buraya ilk ayak bastıklarında Bahamars demişler. Yani sığ deniz. Şöyle hayal edin, okyanusun ortasında devasa sığ kireç taşı platformları var. Su o kadar sığ ki güneş ışığı dibindeki o bembeyaz kuma çarpıyor ve işte o inanılmaz turkuaz rengi yansıtarak geri dönüyor. Bütün olay bu.
Şimdi bu coğrafi harikayı bir kenara bırakıp tarihin en can alıcı anlarından birine gidelim. Çünkü Bahamalar belki de hiç farkında olmadan tüm dünya tarihinin akışını değiştiren bir yer oldu.
Hepimiz biliriz o meşhur 1492 yılını. Kristof Kolomb gemisinden iniyor ve Hindistan'ı buldum diyor. Ama aslında indiği yer ne Hindistan'dı ne de Amerika anakarası. O yeni dünyaya atılan tarihi ilk adım aslında Bahamalardaki San Salvador Adası'nda atıldı. Yani teknik olarak modern dünyanın perdesi tam da burada açıldı.
Kolomb karaya çıktığında onu kim karşıladı peki? Yaklaşık 40 bin kişilik barışçıl bir halk, Lukayanlar. Yüzyıllardır orası onların yuvasıydı.
Ama işte bu barışçıl ilk karşılaşma ne yazık ki tarihin en büyük trajedilerinden birinin başlangıcı oldu. İnanılması güç ama sadece, sadece 25 yıl içinde o 40 bin insandan tek bir kişi bile hayatta kalmadı. Evet, koca bir halk Avrupa'dan getirilen hastalıklar ve kölelik yüzünden haritadan tamamen silindi. Bu, şüphesiz adaların tarihinin en karanlık, en acı sayfası.
Şimdi tarihin bu karanlık sayfasını çevirip bambaşka bir döneme, çok daha kanunsuz, çok daha macera dolu bir zamana ışınlanıyoruz. Sizi tarihin ilk ve tek resmi Korsan Cumhuriyeti'nin kalbine götürüyorum. Hani o izlediğimiz Karayip Korsanları filmleri var ya, işte onların ilham aldığı gerçek olaylar tam da burada yaşandı.
Ve bu dönemin bir kralı varsa, o da şüphesiz tarihin en korkulan korsanı Kara Sakal'dı. Onun gayri resmi krallığının başkenti neresiydi dersiniz? Bugün turistlerin doldurduğu o cennet gibi şehir, Nassau.
Şöyle anlatayım. 1700'lerin başında Nassau bir İngiliz kolonisi falan değildi. Resmen kendi kuralları olan bir korsan cumhuriyetiydi. Ne kral vardı, ne kanun. Karasakal ve onun gibi en azılı korsanlar için adeta bir sığınaktı. Bütün o İspanyol hazine gemilerine yapılan saldırılar buradan planlanıyordu. İşler o kadar çığırından çıkmıştı ki İngilizler adayı geri alabilmek için tüm kraliyet donanmasını bölgeye yığmak zorunda kaldılar.
Korsanların macera dolu dünyasından çıkıp şimdi de Bahamaların belki de en tuhaf, en şaşırtıcı tarafına, yani doğanın akıl sır ermez oyunlarına bir göz atalım. Evet, başlığı doğru okudunuz. Yüzen domuzlar. Düşünsenize, cennet gibi bir adadasınız ve denizde yanınızda domuzlar kulaç atıyor. Yahu bu nasıl olabilir?
Big Major Cay adasındaki bu domuzların oraya nasıl geldiği tam bir sır. İki tane güçlü söylenti var. Birincisi diyor ki denizciler bunları sonra yeriz diye adaya bırakmış ama bir daha hiç geri dönmemişler. İkinci efsaneye göre de bir gemi enkazından kurtulup yüzerek bu adaya çıkmışlar. Gerçek ne olursa olsun bugün adaların en meşhur sakinleri kesinlikle onlar.
Doğanın bir diğer tuhaflığı ise Dean's Mavi Çukuru. Okyanusun ortasında masmavi suyun içinde bir anda kapkaranlık, dev bir delik beliriyor. Tam 202 metre derinliğinde, dipsiz bir kuyu gibi. Burası dünyanın dört bir yanından serbest dalışçıların tek bir nefesle rekorlar kırmak için geldiği, hem ürkütücü hem de inanılmaz derecede büyüleyici bir yer.
Tabii bir yeri anlamak için sadece tarihine ya da doğasına bakmak yetmez. O yerin ruhunu yakalamak lazım. İşte bunun için de kültürüne, müziğine, kutlamalarına dalmak gerekiyor.
Ve Bahamaların ruhunu en iyi hissedeceğiniz yer de Junkanoo Festivali. Bu festivalin kökeni aslında çok dokunaklı. Kölelik döneminde efendilerin yılda sadece birkaç gün izin verdiği kölelerin o kısacık özgürlük anını kutlamak için başlattıkları bir geçit töreni. İşte o küçücük umut kıvılcımı bugün kocaman bir ateş topuna, dev bir kutlamaya dönmüş durumda. Junkano'yu diğer festivallerden ayıran en önemli şey onun o ham, o otantik havası. Kostümler mesela, öyle fabrikasyon şeyler değil, hepsi el yapımı. Müzik ise bildiğiniz enstrümanlardan çıkmıyor. Ritmi yaratan şey inek çanları, düdükler ve keçi derisinden yapılmış davullar. Rio Karnavalı gibi ama çok daha içten, çok daha gerçek. Adeta adaların kalbinin sokaklarda attığı bir an.
İşte Bahamalar, o parlak turkuaz yüzeyinin hemen altında ne kadar çok şey saklıyormuş, değil mi? Kayıp bir halk, bir korsan cumhuriyeti, akıl almaz doğa olayları ve capcanlı bir kültür. Bu bize şunu hatırlatıyor. Bazen bildiğimizi sandığımız yerlerin bile hemen yüzeyinin altında keşfedilmeyi bekleyen bambaşka dünyalar vardır. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.